Arkadaşlar şimdi böyle bir stres çarkı aldık. Açacağız. Aslında bu stres çarkı birçok ülkede yasaklanmış.
Evet.
O yüzden ben size göstermek için aldım. Hem stres çarkını da çok sevdim. Annem bunu hediye olarak aldı bana sekiz T
İyi hadi bakalım.
Baba hayır beni de.
L'ye. Tabii. Ay. Öyle tutunca düşürüyorum. Böyle tutunca düş. Sağa sola kaydırıyorum. Ama düşüyor.
Aferin sana.
Burnumda da yapıyorum. Bir dakika. Ay. Çenemde de yapıyorum. Ay. Bir dakika. Alnımda da yapıyorum.
Ay çok güzelmiş. Müjgan sen de yapabiliyor musun?
Evet.
Bir yap bakalım.
Yap bakalım.
Ama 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 burnunu çeviriyorum, çeviriyorum, böyle tutuyorum, çeviremiyorum.
Sen de yap bakalım. Öyle mi?
Müjgan, gel ben senin burnunda yapayım. Yok, çenende yapayım. Kaldır çeneni. Kız gitmesene geri. <laughs> Senin çenen küçük. Döndürürdüm. Kaldır kafanı. Heh. Öyle olur şimdi.
Sen de yapabiliyor musun Müjgan?
Evet.
Çok güzel mi?
Bak yavaş.
Yavaş yavaş mı yapıyorsun?
Müjgan. Böyle yap ablacığım. Bak öyle değil. Şöyle tutacaksın, tamam mı? Tut. Alttan da tut bu elinle alttan. Öyle tutma şöyle. Heh. Elini çek. Bak döndürdün işte.
Vay, Müjgan da yapabiliyor.
Ben döndürmesem yapamaz.
Evet.
Neden durdurdun? Düzgün tutsana, döndüreyim.
Çok da dengeli ama çok güzel dönüyor.
Ama şimdi size bir şey göstereceğim. Bak çevirdim, hemen dengesi bozuluyor.
Bozulur tabii.
Bak şimdi biz e, piyazaya gittik. Orada Toyshop'a girdik. Toyshop'ta bunun e, demiri vardı ya. O kadar çok güzeldi ki sallıyorsun sallıyorsun dengesi hiç bozulmuyor.
Öyle mi?
Elini sürünce de hafif acıtıyor. Çok güzeldi.
Evet. Sen ne düşünüyorsun Müjgan bu konuda?
Ee, buraya, buraya mı düş, buraya mı düşüyor?
Hem bu stres çarkını da Toy Shop'tan aldık.
Dur. Bak burama, burama ses çarkı değiyor. Sonra da
He he, oraya stres çarkı yere yapmadı. Yere düştü mü?
yere düştüm. Sonra da kolum acıdı.
Stres çarkıyla oynuyorum ama birkaç gün sonra yine sıkılacağımı biliyorum. Neden? Çünkü söyleyeyim mi? Bir tane benim deniz kızım oyuncağım vardı. Ee, sonra onunla oynadım oynadım birkaç gün. Ondan da sıkıldım. Eminim bundan e, şey ondan birkaç gün sonra sıkılmıştım. Bundan kaç gün sonra sıkılırım bilmiyorum yani.
İyi hadi bakalım. Hadi görüşürüz sonraki videoda.
Bay bay.